Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımının temel unsurları hakkında bilgi vereceğim. Orkide yetiştirmeye yeni başladıysanız ve mevcut bitkinizi daha sağlıklı tutmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Orkide bakmakta en önemli unsur doğru konumlandırmaktır orkideyi. Orkide genellikle yarı gölge ortamı tercih eder. Dolayısıyla doğrudan güneş ışığından korunmalıdır. Işığın dolaylı olması bitkinin sağlığı için çok önemlidir. Direkt güneş ışığından korumalıyız. Biraz gölgelik alan, gün ışığının güzel aldığı bir yerlere konumlandırmalıyız. Işık dengesi çok önemli. Orkidelerde yeterli miktarda ışık almalıdır. Ancak aşırı ışık ve doğrudan güneş ışığı bitkiyi yakabilir, yapraklarını sarartabilir. Bu nedenden dolayı özellikle öğlen güneşini almayacak yerlere konumlandırmamız gerekiyor. Orkideler bir yeri sevmişse o yeri değiştirmemek gerekiyor. Çünkü strese girebiliyorlar yerlerini değiştirdiğimizde. Strese girmemeleri için bir yeri sevmişse, çiçek veriyorsa o yerde sabit saklamamız gerekiyor. Orkidelerimiz yan yana koymuşsak birbirine değmeyecek şekilde biraz mesafeli koymamız gerekiyor. Özellikle tomurcuklanma döneminde, çiçeklenme döneminde sulamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sulamayı aksatırsak öncelikle orkideler çiçeklerini döker. Çiçeklerini dökmesini istemiyorsak susadığında düzenli bir şekilde sulamamız gerekiyor. Orkidelerin susadığını nasıl anlıyoruz? Köklerine bakıyoruz. Kökleri grileşmişse, hava kökleri değil bakın. Orkidelerin şeffaf saksıları vardır. Şeffaf saksılardan kökleri kontrol edeceğiz. Şeffaf saksıların içerisindeki kökler grileşmişse, griye dönmüşse sulayacağız. Yeşilse sulamayacağız. Hava kökleri zaten gridir. Evet. Sulama meselesi çok önemli. Yaprak temizliği çok önemli orkidelerde. Fotosentez yapmasına, bitkinin sağlıklı olmasına doğrudan etki eden bir faktör. Yaprakları ve kökleri sağlıklıysa böyle güzel çiçekler açacaktır. Yaprak temizliği ile alakalı bir videom var. Yaprakları nasıl temizlediğimle alakalı. Tarçın, nem yağı, limon ve suyla hazırladığım bir kürüm var. Bu kürle arada yaprakları temizlememiz gerekiyor. Yaprakları tozdan arındırmamız gerekiyor. Evet, orkidelerimizi ara ara kontrol etmemiz gerekiyor. Yapraklarında bir hastalık belirtisi var mı? Köklerinde çürümeler var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet, sağlıklı yapraklar genellikle pürüzsüz, parlak olur. Şöyle yaprakları göstereyim. Yapraklarınız ve kökleriniz sağlıklıysa güzel çiçeklere sizler de kavuşabilirsiniz. Evet, şöyle orkidelerimi göstermeye devam ediyorum. Şu an çiçeklenme döneminde, çok hassas bir dönem. Bazen tomurcuk, eğer bakımlarına dikkat etmezsek tomurcukluyken daha tomurcuklar açmadan tomurcuklar ölebiliyor. Bu nedenden dolayı sulama meselesi burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu orkidem biliyorsunuz kök mü çiçek dalı mı diye bir kısa video yapmıştım. Bu dal büyüdü, çiçek açtı. Harika bir çiçeği var. Mor beyaz. Evet. Bunu da göstereyim sizlere. Çiçeklerin uzun kalmasıyla alakalı dediğim gibi stresten uzak tutacağız. Orkidelerimiz çiçeklenmişse takviye besin vermeye durdurmalıyız. Ekstra takviye besinler vermeye gerek yok. Ama sulama meselesi çok önemli. Sulama meselesine devam edeceğiz. Bakın yapraklar, ben daha yeni temizledim. Yapraklarımız parlak bir şekilde devam ediyor. Bakın beyaz orkidemi de şöyle göstereyim. Rengarenk hepsi açtı ve açmaya doğru devam ediyor. Orkidelerle alakalı merak ettiğiniz sorularınız ve sorunlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Kanalıma abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.